Herkese merhaba. Orlando sabahı, Maitland bölgesi. Ee, işlerim var, görüşmelerim var diye geldim. Bir de değişik sektörlerde böyle video çekeyim dedim. E iki yapanlarla alakalı. Şimdi e, Okan diye arkadaşım var. İki buçuk, üç yıldan beri tanışıyoruz. Bizim ilk Amerika hayallerimizin başladığında o da bizim grubumuzdaydı. O da ikinci senesini doldurdu. E iki uzatması onun da yaklaştı. Şu gördüğünüz galeride iş yapıyor. yüz bin dolar sermaye ile E ikiye girdi. Otogalericilikte E iki alırken e, bu bölgede, Florida bölgesinde, Florida yabancı olduğunuz için, S S N olmadığı için yirmi beş bin dolar gibi bir parayı bloke koyuyorlar. Bu yirmi beş bin dolar para içeride bir sene boyunca duruyor. Teminat gibi düşünebilirsiniz bunu. Çünkü e, auctionlardan, açık arttırmalardan ihale, ihaleye girip oradan araba alıyor. E, şurayı şöyle göstereyim. Aslında videoda gözükmek istemiyor. E, istemedi, sevmiyor. Daha önce de söylemiştim. Bazı arkadaşlar tercih etmiyor videoda çıkmayı. Saygı duyuyorum ben de. Şöyle yeri falan çok güzel. Ee, küçük bir yer. üç bin dolar kirası var. yüz bin dolarla E iki yaptı. Şimdi uzatması geliyor. Para kazanıyor. Parasını da kazanabiliyor. Mesela şu bana şeyi gösterdi. Ee, şu beş otuz beş B M W'yi almış dün. Ee, dört bin beş yüz dolar almış. beş yüz altı yüz dolar da para harcamış. sekiz bin dolara satacağım diyor. Kısa bir örnek. iki bin on üç model. beş otuz beş. İçini falan da göstersem inanılmaz bir araba ama bu işinde çok iyi. Araştırıyor, iyicene bakıyor, ediyor falan. Daha sonra e, satın almasını rahatlıkla yapabiliyor. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Orlando'ya geldiğim zaman da genelde onun evinde kalıyorum. Tek başına yaşıyor. E iki modelinde galericiliği çok fazla soran vardı, otogaleri işini. Tekrar söylüyorum, eyalete göre değişiyor. Yani Florida yirmi beş bin dolara bloke ediyor ilk bir yıl. Vatandaşlık numarası olmadığı için. Burada çok iyi tamircileri var. Kendisi çağırıyor tamircileri ama kendisi de çok meraklı olduğu için böyle ufak tefek, e, düğmeler değişecek, yıpranmış falan filan dediğiniz zaman kendisi yapabiliyor bunları. Dışarıdan usta çağırmıyor. Genelde şeyden destek alıyor. YouTube'dan acayip destek alıyor. Öyle söyleyebilirim size. Tabelasını bile göstermemeye çalışıyorum. Gösterme diye rica etti. Evet, arabalar bunlar. Baktığınız zaman işte sekiz on tane arabayla ikisini almıştı. Ee, ben şimdi iki yıldan beri sürekli görüştüğüm için her hafta telefonlaşıyoruz. Ee, parasını kazanıyor. Hiçbir sıkıntısı yok bu konuda. Evi kira. iki bin yüz dolar evine kira veriyor. Güzel bir bölgede oturuyor. Apartman dairesinde oturuyor. Ama şurada camlardan da görecek olduğunuz gibi Orlando o, nemli abi. Geceleyin klimayla beraber yattık. Görebiliyorsunuz şöyle işte sürekli nem var. Evin pencereleri falan filan da nemden böyle buhar yapmıştı.
Evet. Yani E ikide yapacak olan iş modellerinden en basic olanı söyleyebilirim. Ee, şey deriz Türkiye'de de. Paran kapının önünde duruyor diye. Evet, bu, bu model de var. En azından e, amortisman kaybın çok fazla olmuyor. Ama e, auction deyip de böyle herkes aa ben de yapabilirim falan filan değil. Bu işin de riski var. Alıp da öyle beş altı tane arabayı zararına verdiğini veya tekrardan atıyorum beş bin dolara bir araba aldı. Baktık ki düzelmeyecek arızası var. Kendisi auction'dan daha sonra dört bine falan satmışlığını da bilirim. E, her zaman kar olmayabiliyor. Onu da aklınızda tutmalısınız. Yani her işte kar var diye bir şey yok. Amerika burası. Türkiye'deki gibi düşünün. Yani risk her zaman var. Ama e, amortisman kaybı yok. Bugün e, bir arkadaşla daha buluşacağım. Hatta iki kişiyle daha buluşacağım. Bunlarla da böyle kısa kısa videolar çekerim. Onları daha sonra birleştiririm herhalde. Birleştirebilirsem, becerebilirsem destek almadan. E, bunu da görmüş olun diye yaptım. Car dealer işiyle E iki. Şimdi Okan'la da konuştum. E, Florida bölgesinde, e, özellikle Orlando'da ama Florida belgesi, bölgesinde de yapabilirim dedi. E, galeri açmak isteyenlere danışmanlık hizmeti verebileceğini söyledi. E, yani danışmanlık hizmetinden dükkanın açılmasına, yer bulunmasına e, ve auction'lara, özellikle auction'lara kaydedilmesine yardımcı olabileceğine bu yollardan geçti. İki seneden beri yapıyor bu işi. E, ve araba alırken trikler, nasıl araba alınır, e, nesine dikkat edilir, e, yardımcı olabileceğini söyledi ama minimum, minimum E iki maliyeti yüz bin dolar. E, bunu bilmelisiniz. Ciddi görüşmek isteyen olursa ben veririm iletişim bilgilerini. Bir şeyler yapmak isteyen yapabilir. Ee, yazarsınız bana. Ben de yazarım size telefon numarasını ama lütfen ciddi olan arkadaşlar, yani sadece bilgi amaçlı değil de gerçekten sermayesi müsait olanlar güzel bir arkadaşla güzel bir yola çıkabilirler. Bilginiz olsun. Ee, aslında ben biraz önce çek-, çektiğim videoyu bitirdim, ona seyrettirirken o dedi ki abi böyle böyle yardımcı olabilirim, danışmanlık verebilirim dedi. Yani, e, her şeyini yapabilirim dedi A'dan Z'ye. Yeter ki dedi bütçesi olsun. Yani öyle yok bir açayım telefon, e, bir bakayım bir sorayım değil. Yani minimum yüz bin dolar öyle düşünün. Hayat kurmak için de otuz bin dolar deyin. yüz otuz bin dolarla evet bir car dealer sahibi olabilirsiniz. E, Okan da güzel bir arkadaş, güzel bir dost, güzel bir gurbet dostu olabilir. Her türlü de yardımcı olacağını kendisi de söylüyor zaten. Ee, bakın bakalım hesabına gelen, bütçesi müsait olan yazabilir.